Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda Inform marka bir e, kesintisiz güç kaynağımız, yani U P S cihazımız var. Bu cihazın bataryalarının öldüğünü düşünüyoruz. Şu an e, yaklaşık sökeli bir on beş yirmi dakika kadar oldu. E, çalışıyordu ama elektrik kesildiği zaman çok fazla idare edemiyor. Yaklaşık e, bir dakika içerisinde kapanıyordu. Normalde kapanmaması lazım. Ortalama on dakika kadar idare etmesi gerekiyor. Ee, şimdi bu cihazımızı arkadaşlar şöyle yatırıyoruz. Arkasında iki tane vidası var. Kızaklı. Önce kapağı bir aşağıya doğru çekiyoruz. Ondan sonra dışarı alıyoruz. Dışarı aldıktan sonra e, burada altı tane batarya var. Bazı U P S cihazlarında bu şimdi bu e, U P S cihazı yaklaşık iki K V A'lık olduğu için bunda altı tane koymuşlar. Ortalama dört tane e, batarya oluyor. Bu bataryaları arkadaşlar şu şekilde ölçeceğiz. E, avometremizi çalıştırıyoruz. D C iki yüz volta alıyoruz. Arkadaşlar şimdi bloklu olduğu için e, herhangi bir hatadan bloklu olduğundan dolayı e, yaklaşık altmış volt civarı bir voltaj göreceğiz. O yüzden yirmi kademesinde ölçmememizde fayda var. E, iki yüz, iki yüz D C iki yüz volt kademesini aldık. E, önce tek tek bakıyoruz arkadaşlar. Tek tek baktığım zaman bakın birinci batarya on iki nokta sekiz volt. İkinci batarya on nokta dokuz volt. Şimdi on iki voltluk bataryada on nokta dokuz voltu görüyoruz. Biri on iki nokta küsür, biri on nokta küsürse arkadaşlar bu bataryanın, e, ikinci bataryanın öldüğünü gördük. Üçüncü batarya, hepsini bunları tek tek kontrol edeceğiz. Bakın sekiz nokta üç volt, sekiz nokta beş volt, on bir nokta yedi volt ve yine on iki nokta altı volt şeklinde en son bataryayı gördük. Arkadaşlar e, girişinde ve çıkışında bakın şöyle e, elektronik karttan gelen uçlara direkt bağladığımız zaman da blok olarak voltajı görüyoruz arkadaşlar. altmış beş volt diyor ama e, yani bu voltajı bizim cihazımızda sanal olarak da e, bu kadar yüksek görüyor. Yani zaten bireyselde bu voltajı görüyorsak e, normalde e, zaten hani düşük voltajları görüyorsak zaten bataryalar ölü, değişmesi lazım. altmış beş voltu bize bloklandığı zaman gösterebilir ama cihazı çalıştırdığımız anda zaten bu e, yarının altına yirmi beş otuz volt civarına düşecektir. Çünkü yüke dayanamayacak. E, akım çekmeye başladığımız zaman voltajı aşağıya çekecek. Şimdi arkadaşlar e, bizim arızalı bir U P S'imiz vardı. Ondan söktük. Yaklaşık iki aylık kadar bir, e, kullanılmış bir batarya. E, yaklaşık da bir aydan fazladır da hiç şarj görmemiş. Beklediği yerde depoda bekliyor. Bakın arkadaşlar, bunu ölçtüğümüz zaman on iki nokta dokuz volt gösteriyor. Yani bir aydan uzun süredir şarj olmadığı halde bu şekilde yüksek voltaj görebiliyoruz sağlam bataryada. Kolay kolay bitmez. Ee, ve biz bunlarla şimdi değişimini yapacağız. Ondan sonra tekrar ölçümlerimizi yaparak çalıştıracağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, öncelikle şuradaki bu modelde böyle bir vida var. Bazı U P S'lerde, e, kızaklı olabiliyor. E, şöyle bir model var mesela, kıza, kızaklı kaset gibi yandan takılıyor A P C'lerde. Yani bu Inform markada da böyle bir şey, bir düzenek yapmışlar. Şuradaki sacı dikkatli bir şekilde bir yerlere değdirmeden, kısa devre yaptırmadan arkadaşlar alıyoruz. Üzerindeki köprüleri çektiğimiz zaman arkadaşlar şu şekilde bataryaların hepsini ayıracağız. Yani bir tornavida yardımıyla da şöyle azıcık desteklenebilir. Çıkmıyorsa itilebilir. Şu, e, ufak köprülere dikkat edelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, üzerindeki kablo bağlantılarını, köprüleri söktük. Bakın şurada, e, metal şase üzerinde, e, kaymasınlar diye bir şase, e, şey var, kayda var. E, fakat şu arada bataryayı çıkarmak için boşluk bırakmışlar. Yani bir göz yanılgısı olup uğraştırmasın sizi. Bir tanesini söktükten sonra bakın şu şekilde arkadaşlar, eski bataryalar. Bataryayı söktükten sonra kaydırarak hepsini buradan, bu yuvadan dışarı alıyoruz. Ondan sonra yenilerini yerlerine yerleştireceğiz ve montajımızı yapacağız. Evet arkadaşlar, biz yerine montajladık akülerimizi. Şu şekilde, e, kablo bağlantılarında başladık. E, şimdi kırm kart, e, elektronik karttan gelen kırmızı uç ilk bataryanın kırmızı ucuna, yani artı ucuna. Arkadaşlar kırmızı uçlar artılara, siyah uçlar da şu şekilde eksi uca girecek. Bu arada aradaki bataryalar da birbirlerine köprülenerek seri bağlantı yapılmış olacak. Yani bu, e, bataryaları koyarken dikkat etmeniz lazım. Kırmızılar sağ tarafa, siyahlar sol tarafa geldi mesela bu U P S'te. O şekilde montajlayacaksınız. E, aksi takdirde bataryalardan birinin yönünü karıştırırsanız, ki burada karıştırma olasılığı düşük ama karıştırma gibi bir olay olursa arkadaşlar e, cihazımız çalışmayacak. Voltajı göremeyeceğiz. Olur ki arkadaşlar şu papuçlarda e, hafif bir gevşeme varsa çok dikkatli bir şekilde tam bastırmadan şöyle hafif bir pense ya da karga burunla biraz bastırıp sıkılaştırabilirsiniz. E, bu tür olaylar sürekli karşılaşılıyor. Zaman içerisinde sıcaktan, soğuktan metaller de esneyebiliyor. Biz de sökerken de esnemiş olabilir. Bu şekilde e, sıkarak eksiklerini gideriyoruz arkadaşlar. Yani bunların çok oynamadığına dikkat etmemiz lazım. Aksi takdirde sürekli voltaj kesikliği yapar, ark yapar. Şimdi arkadaşlar koyarken bakın arkı ark yapıyor. Ee, bu, bunlara dikkat edelim. Yaklaşık burada altmış volt civarında bir voltaj oluşacak. Çarpılma gibi riskler de ortaya çıkacak. Şöyle ki altmış volt sisteme girdiği zaman e, çıkışı iki yüz yirmi volt. E, o yüzden montaj esnasında dikkatli çalışmamız lazım. Sisteme elektrik geldikten sonra iki yüz yirmi voltu cihaz çalışmıyor gibi görsek bile görme gibi pozisyonlarla e, karşılaşabiliriz. Şimdi arkadaşlar bataryaları önce tek tek ölçelim. Şimdi bloklu olarak ölçüyoruz. yetmiş sekiz volt. Şimdi on iki volt dedik ama yüklü bataryalar on iki nokta dokuz, yaklaşık on üç volt olduğu için arkadaşlar e, biraz da cihazın, ölçü cihazının da salınımıyla e, yüksek çıkabilir. Şimdi kapağını kapatıp e, çalıştırma aşamasına geçelim. Evet arkadaşlar, şu anda cihazımız çalışıyor. Herhangi bir sorun yok. Ve biz e, arkadaşlar şimdi besleme voltajını e, keseceğiz. Kestikten sonra e, devreye girdiğini göreceğiz. Şu anda besleme voltajını kestik arkadaşlar. Bakın cihazımız ötüyor ve bataryalarda beslemeye devam ediyor sistemimizi, cihazlarımızı. Herhangi bir sorunumuz yok. Batarya değişimi de bu şekilde yaptık ve cihazımızı kaldığı yerden e, kullanmaya devam ediyoruz. Bu tarz videoların devam etmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup videolarımızı beğenirseniz de çevrenize, arkadaşlarınıza bizi tavsiye ederseniz seviniriz. Hayırlı günler dileriz arkadaşlar.